Son yılların en çok konuşulan kavramlarından biriyle karşınızdayım. Sessiz bırakış, yani quiet quitting. Bu kavram bir işi kapıyı çarpıp gerçekten bırakmak değil. Aslında çok daha derin bir anlam taşıyor. Sessizce, yavaş yavaş, içten içe kopmak demek. Bir görevde görünürde kalıp ruhen çoktan o yerden uzaklaşmak. Peki bu durum nasıl ortaya çıkıyor? Genellikle bir anda olmuyor. Düşünün, önce çok çabaladınız, kendinizden verdiniz, herkesten daha fazlasını yaptınız. Belki bir takdir, belki bir teşekkür beklediniz. Ama o beklediğiniz karşılık bir türlü gelmedi. İşte tam o noktada içinizde bir şey yavaş yavaş kapanmaya başlar. Sessiz bırakış aslında ruhun kendini koruma refleksidir. Tükendim ama tamamen de bırakamam diyen o iç sesin görünmez savunmasıdır bu. Dışarıdan bakıldığında her şey yolunda gibi görünür. Görevlerinizi yapıyorsunuz, toplantılara katılıyorsunuz, e-postalara cevap veriyorsunuz. Ama içeride zihninizin içindeki çarklar artık aynı hızla dönmez. Belki bir zamanlar tutkuyla yaptığınız o işler artık sizin için yalnızca tamamlanması gereken birer görevdir. Belki bir ekibin parçası gibi görünüyorsunuz ama kalbiniz çoktandır o sistemin dışında kalmıştır. Belki hala o masada oturuyorsunuz ama ruhunuz başka bir yerde, başka hayallerde nefes alıyor. Şunu netleştirelim. Sessiz bırakış kesinlikle tembellik değildir. Bu bir protestodur. Aşırı yüklenmeye, değersiz hissettirilmeye, bitmek bilmeyen beklentilere karşı ruhun sessizce geri çekilmesidir. Ve en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Çoğu zaman insanlar, yöneticiler, hatta çalışma arkadaşları bunun farkına bile varmaz. Çünkü sessiz bırakış kapıyı çarparak gitmez. İçeriden usulca kapanır, gürültü çıkarmaz. Sadece geri çekilir ve kendine bir mesafe koyar. Bu kavram bize çok önemli bir şeyi öğretir. İnsan kendi değerinin karşılık bulmadığı yerden yavaşça uzaklaşır. Bedenen orada kalabilir, zihnen bekleyebilir ama ruhu artık orada değildir. Eğer kendinizde bu durumu fark ediyorsanız bu aslında bir alarmdır. Ruhunuz size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Yorgunluğunuzu, görmezden gelinen taleplerinizi, karşılanmayan ihtiyaçlarınızı size hatırlatıyor. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Ben burada hala olmak istiyor muyum? Bazen sadece bu soru bile hayatınızın yönünü değiştirecek kadar güçlü olabilir. Belki de bu sessiz bırakış bir kopuşun değil, kendinize dönmenin, kendi değerinizi yeniden keşfetmenin ilk adımıdır. Belki de bu daha sağlıklı sınırlar çizmeniz, ne istediğinizi daha net ifade etmeniz ya da gerçekten ait olduğunuz yeri bulmanız için bir işarettir. Unutmayın, en önemli yolculuk kendinize yaptığınız yolculuktur. Bu konuda sizin düşünceleriniz neler? Daha önce hiç böyle hissettiniz mi? Yorumlarda bizimle paylaşın, bu konuyu birlikte daha derinlemesine konuşalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.